Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Yanımızda Mehmet abim var. Mehmet abim şu anda bir yere gelecek. Nerede olduğunu bilmiyorum. Direkt yanıma ışınlıyorum arkadaşlar onu. Işınla kimi oyuncuya. Gel bakalım. Nereye gidiyorsun sen? Sen nereye gidiyorsun? Bir yerlere gitmeye çalışıyor ama arkadaşlar. Bugün bu arada yaratıcılıkta oynayacağız. Sevdaya geçti gitti. Hani sen de bitti bitti. Arkadaşlar Mehmet abi kaçıyor. Kırma bak. Devam ediyor. Sevdaya geçti gitti. Ömrüm ömrüm. Mehmet abime seslenmeye gideceğim arkadaşlar. Mehmet abi geliyor musun?
Oynayacağım işte.
Hayır buradan gel, konuşacağız ya çünkü.
Var ya bana.
Gel buraya otur ha gel.
Ses var burada dede, video çekiyorum.
Aha.
Burada ses var dede. Televizyon yüzünden.
Video çekiyor video.
Mikrofon o kadar iyi olmadığı için.
Daha kapattım.
Tamam.
E para kazanabiliyor musunuz mu?
Evet. Bir şey var.
Ee, kaç devam ediyoruz. Oh be sessizlik. Mehmet abi bundan çok fazla şey çıktı da. Yanıma ışınlarım seni istediğim zaman. Madenci benim bu arada, söyleyeyim.
Tamamdır.
Sevdaya gitti gitti.
Ne yaptı acaba Timur?
Mesela
Tuttu mu balık?
Tut, tutmuştur ya inşallah. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Ezan okundu.
Bir tane kılıç, bir tane. Mehmet abi sana balta aldım.
Bende var.
Ah be, o zaman kendime saklayayım.
Ha bu da cumartesi pazar metal olmaması lazım.
Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Baba ya. <laughs> Ceza bugün anneler günü.
Mehmet abi neredesin?
<laughs>
Olmaması lazım.
Mehmet abi madenci benim.
Oğlum ya taş kasıyorum işte ya. Ben çok bir şey almayacağım.
Lan buram niye vurardı lan?
Kan mı aldılar?
Aldı, oradan mı aldılar?
Yüreğinden yaralı.
Beni duman almış ya vallahi.
Öf, neredeymişsin lan sen madeni? Ben de kasmaya başlayayım bari. Başlayayım.
Bir dağ başını dumanmış bir de beni.
Şu yaraların olmasa, yaraların çok kötü.
Ha?
Yaraların olmasa
Ha.
rahat edeceksin biraz da.
Yaralı beni rahatsız etmiyor ki.
Bak o ayağın şiş.
Evet. Çoktan.
Kömürleri ben kasıyorum Mehmet abi.
O da hayda bileydi.
Ben de onları meşale yapacağım ya.
Ananın ağına dönmüştü de.
Sen madenci misin, evci misin? Evci misin belli değil.
O şeyi ver. Şeyi sal.
Niye?
Hadi git yıkan banyo sıcakken kalk.
Crafting table sal. Lazım olur.
Sen Mehmet abi beş dakika.
Versene telefonu biraz telefon dursun.
Hayır ben şey yapacağım.
Sen de mi çimeceksin la?
Ha?
Çimecek mi?
Söyleyeceğim ne demek?
Kendi evlerine baksana çimemiyormuş.
Çime, çimecek misin sen de?
O ne?
Yıkanacak mı lan?
Ha.
Ayı.
Anan, annenden çıksın dur. O tumanını yemedi la. Sırtını sürdürüyor. Memelerini ellettiriyor.
Bak bak seni çağırıyor. Ayı ayı ayı. Memoş ya kocamansın ya.
Evet, bu kadar da ha.
Vallahi. Kalk.
Niye?
Kalk çıkıyor.
Ben çıplak geçeyim.
Niye? <laughs> Görmedin mi kanki?
Neyse ki bir işe yarıyor, bir tek işe. Bu saatlerin yerini değişti.
Eyvallah dede ya. Ben de bu iyice bağım olmaya başladım.
E babanı özlemişindir.
Baba özlenmez mi o kızım ya? Boş ver sen ya.
Tabii ki.
Yani kumar mı oynuyor? Karı kıza mı yediriyor? İçki mi içiyor?
Keşke onları yapsanız insan.
Ha bu kavat gibi olaydın ne diyecekti? Neydi o karının kocası?
E benim işime gelirdi.
Begüm.
Begüm'ün kocası gibi olaydın ne olacaktı?
E geçen
O da daha büyüyecektir bak bak.
Oo, bu çok büyük maden arkadaşlar.
geçen geldim dedemin zilleri tamir etti.
Oy bisiklet.
Hmm.
Anlatsana ne zilleri. Zilleri anlatsana zilleri.
Hangisi?
Zilleri mi tamir etti? Senin zilini tamir etti.
He zilleri.
Kaç para aldın?
Almadım.
Niye hayret?
Oh, Mineshaft buldum.
Sen zili bir çakıl duysun.
Arkadaşlar.
Yağız kapıya çık. Yağız kapıya
Evet.
Hayır be tamam biliyoruz biliyoruz.
çık.
Ne çıkacak bir daha çocuk kapıya.
O değil lan dışarı çıkmayacak.
Sen çık. Kendi işini göstereceksin göt.
Şey yapmış. Okulda şeydeymiş. Neredeydi lan?
Ne?
Vallahi bir tane
Ee, annesine mesaj geldi.
kim yaptı dedim. Ben yaptım. Gerizekalıyım, aptalım, salağım ya. Kim diyor dedim, dedi babam diyor.
Ya.
Kim geldi ki?
Mehmet abin yapmış. Aferin lan nasıl yaptın?
Okulda yeşil makyajlı adam onu gördünüz mü?
Gördüm.
Meslek sırrı söylenmez.
<laughs> He.
Gel.
Neyi tarif edeceksin? Yıkanmayı tarif edeceksin.
E kalk kalk.
Gel gel bir şey söyleyeceğim. Aa, gel.
Hı.
Arkadaşlar Mineshaft buldum. Aa!
Yanıma gelir misin? Gel diyor da öbür tarafa gidiyor.
Aman suyu mu bitirdik acaba? Ondan mı yanmadı bu?
Zombi var ya. Git git kış kış.
Sakın çok sonuna kadar açacağız. Tazisi geliyor şey yapar. Öbürüne buraya da bir de tazisi geliyor. Tavuk bir yıkan bak bir, bir tek koymuş bana.
Oy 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 oy.
Örtme, geleceğim abdest alacağım, örtme.
Kimse senin taşıklarını görmez. Yıkan da çık. Bir de ışığı da kapattı.
Görüşürüz bunun. Niye, ne oldu lan?
Orijinal değil diyor.
Arkadaşlar görüşürüz.
Oradaki aynanın orada ışık.